Sabrı versinler yani belediyesi, müteahhiti, mimarı.
Demirlere dair, betona dair, bu iddiaların her birine dair bir e, sorumlular yürürler.
Şunu koydum.
Belediye, imar, müteahhit, yapı
Dört tane.
Şunu koydum.
Yıkılan Ebrar sitesi için e, buradayız. Ebrar sitesinde sadece e, müvekkilimin de söylediği gibi e, yapı denetim firması ya da müteahhitten daha öte bir ihmal zinciri var. Sadece Ebrar sitesinde yaşamını yitiren e, ailelerimiz için değil, depremde yaşamını yitiren bütün aileler için bir hukuk mücadelesi içerisine giriş, e, giriyoruz. Bugün e, on bir ili kapsayan Pazarcık depreminde ortaya çıkan yıkım e, on binlerce, hatta yer yer e, yüz binlerce aileye e, ocağına ateş düşürdü. Biz bu ailelerin her birinin içerisindeki adaleti, e, adalete dair inancı yükseltmek için buraya e, geldik. Ebrar sitesi Maraş için önemli bir simge e, haline aldı. E, biz de bu simgenin e, adalet içinde bir simge haline gelmesini, e, suçluların cezalandırılmasını, ihmali olanların e, ihmallerinden dolayı yargılanmasını sağlamak için buradayız. Savcılığa ilgili delillerimizi ve iddialarımızı ileteceğiz. Türkiye'deki bütün yurttaşları bir haysiyet mücadelesi haline alacak olan bu deprem sürecinde bizlerin yarın, yanında yer almasını istiyoruz. Bugün Ebrar sitesi adaleti sağlamak için bir adımdır.
En alttan en üst düzeye kadar.
Bulunan ailelerimiz de var.
Ee, Ebrar K sitesinde ailemi kaybettim. Geldiğiniz için ve sesimizi duyurmamız konusunda yardımcı olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ee, bu on bir ili kapsayan bu altı Şubat depreminde e, maalesef ki birçok yakınımızı kaybettik.
Demirlere dair, betona dair, bu iddiaların her birine dair.
Hepsinin yakalanmasını ve cezalanmasını istiyoruz. Bu yüzden bu hukuki sürecin çok yakından takipçisi olacağız.
Şunu koydum.